Birazdan 23 yoldaşımla birlikte vicdanı rahat bir insanın dinginliği ve cesaretiyle öleceğim. Zira kişisel olarak kimseye kötülük etmedim. Ettimse de kin ve nefret duymadan ettim. Bugün hava güneşli. Güneşe ve onca sevdiğim güzelim tabiata bakarak hayata ve sizlere, sen çok sevgili karıma ve çok sevgili dostlarıma veda edeceğim. Bana kötülük eden veya kötülük etmek istemiş olan herkesi affediyorum. Kendi postunu kurtarmak için bize ihanet eden ve bizleri satanlar hariç. Seni ve ablanı, beni uzaktan veya yakından tanımış tüm dostları sıkıca kucaklıyor ve göğsüme bastırıyor. Elveda dostun, yoldaşın, kocan, Manuşyan, Mişel, Canigit.